Fatih Terim derbide, Fenerbahçe derbisinde 2 sarı karttan kırmızıyla 5 maç, hatta 5+1 az önce konuştuk seninle 6 maç bir ceza aldı. Peki bu cezanın açıklandığı anı zamansız buluyor musun? Öncelikle onu sormak istiyorum ve Fatih Terim'in yokluğu sence bundan sonraki maçların kaderini nasıl etkileyecek, nasıl değiştirecek?
Şimdi cezalar benim bildiğim, benim takip ettiğim PFDK her perşembe akşamı açıklanıyor.
Evet. Evet, doğru.
Muhtemelen maç öncesi maç konsantrasyonu bozulmasın ki ben hatırlıyorum Almanya'daydım. Schalke maçı vardı. Fenerbahçe derbisi oynamıştı Galatasaray 2-0'dan 2-2 biten böyle Jailson'lu olaylı. O maç öncesi basın toplantısını hatırlıyorum. Fatih Hoca bayağı bir sitem etmişti. Maç öncesi bu cezalar açıklandı, motivasyonumuz doğal olarak bozuldu diye.
Evet.
Herhalde bunu beklemek istediler. Ama tabii cezayı hak etti hak etmedi. Raporlara yazılan şeyleri bir hatırlatalım. Tedbire uymama ve hakaret deniliyor. O yüzden işte oradan 5 maç. Çift sarı karttan da 1.
Evet.
6 maç. Ben bunu salı gün Oğuzer'le çektiğimiz yayında da söyledim. Yani iş Fatih Terim olunca o cezalarda olabildiğince bonkör davranıyor federasyon. Yani buradan ister istemez gidiyorum. Ben normalde bu tarz hani yanlışı yanlışla savunmak değil ama bir Sergen Yalçın örneği var gözümüzde. Yani hepimiz gördük Sergen Yalçın'ın Sivas maçındaydı. Hakeme yönelik sözlerini dördüncü hakemin gözünün önünde kameralara yansıdı. Sergen Yalçın'a bir maç ceza çıktı. Derbide kenardaydı. Ki olsun, ben olmasın demiyorum ama iş tüm teknik adamlara böyle uygulanıyor mu? Fatih Terim oldu mu o bir şekilde en fazla Fatih Terim'in yaptıklarını savunuyor mu? Öyle algılanmasın. Ben derbi hala söylüyorum. Ben derbi hakem üzerinden okumam. Fenerbahçe doğru bir oyun oynadı. Galibiyeti hak etmedi ama yenilgiyi de hak etmedi. Bence doğru bir oyun oynadı. Bakarsak derbinin hakkı bana göre nacizane beraberlik. Yani Galatasaray yenilgiyi hak etti demiyorum ama hani onu hemen hakem üzerinden yorumlamak istemiyorum ben.
Evet.
Kendi adıma geçen sezon da böyleydi. 4 maç ceza aldığı maçı hatırlıyorum Fatih Hoca'nın bir Karagümrük maçı. Bana sorsan Karagümrük maçı o Fatih Hoca'nın 4 maç ceza almasına sebep olan ki onun öncesinde atılmıştı ama hakemin o maçtaki en büyük hatası bence Galatasaray lehine çaldığı penaltıydı. Biraz Fatih Hoca'nın da artık daha bir kendini kontrol etmesi gerek. Sonuçta faturası takım ödüyor o kenarda olduğunda.
Çok kaptırıyor. Çok yaşıyor çünkü o anları.
Daha kenarda diyorum, tribünde olduğunda yani ister istemez yani buradan polemik yaratma gibi algılanmasın lütfen ama hani Sergen Yalçın örneğini vereceğiz yani Sergen Yalçın'a bir maç hakaretten sevk etmiyorsanız o rapor ne olduğunu bir açıklasınlar kamuoyuyla.
Evet. Fatih Terim'e para cezası da var bildiğim kadarıyla.
Tabii para cezası artı 5 maç. Nihayetinde Galatasaray Tahkim kuruluna Rezan Epözdemir de bayağı bir ceza aldı derbiden dolayı.
Burak Elmas da para cezası aldı sanırım. Evet.
Ki Burak Elmas sezon başı bir 45 günde hak mahrumiyeti. Maçlarda yoktu, onu hatırlıyorum başkanın. Galatasaray'ın federasyonla çok enerjisi zaten yıllardır tutmuyor bu cezalarda. Ama tabii sonuçta sakin kalmak her zaman uzun vadede sizin yararınıza. Geçen sezon Fenerbahçe sürekli hatayı ama hakemler ama var ama işte offside çizgisi vesaire aradı.
Kesinlikle.
Şampiyonluktan koptu. Bu sene aynı yanlışı Trabzonspor maçının ardından da yaptılar. İşte Djaniny'nin kim pozisyonuna takıldılar. Sonra 3 maç üst üste istedikleri sonuçları alamadılar. Beşiktaş aynı şekilde görüyoruz. Sergen Yalçın Şampiyonlar Ligi maçlarında bile Süper Lig hakemleriyle üzerine konuşmalar yapıyor. Bu yüzden işte Trabzonspor size 9-10-12 puan fark atıyor.
Evet.
Biraz enerjinizi saha içine vereceksiniz. Ama Fatih Terim cezasına gelirsek de federasyon keşke Fatih Terim'e olan kıstasları diğer teknik adamlara da uygulansın. İster istemez o zaman Galatasaraylıların aklında, zihninde bir haksızlık, adaletsizlik duygusu içeriyor. Süreç böyle oluyor. Bakalım Melisa, işte Malatya'da olmayacak Fatih Hoca. Malatya'ya gelecek ama tribün
Sivas var, Altay maçı var, Başakşehir var sonrasında gelecek. Bütün bu maçlarda olmayacak Fatih Terim.
bu arada fikstürde yani devreyi kapadı gözüküyor.
Evet.
Yani deplasmanları hatırlatalım. Malatya, Sivas, Adana Demir iyi takımlar. Malatya'da hani Sumudica ile birlikte bir ayrı hava yakalamaya çalışıyor.
Evet.
Öyle söyleyeyim. İç sahada bir Başakşehir maçı. Yani Altay maçını görece olarak daha favori diyebiliriz Galatasaray'a. Bu maçlarda muhakkak Fatih Hoca'nın yokluğu hissedilecek. Hoca da konuşacağım dedi cezası belli olduktan sonra. Muhakkak fırsat olduğunda ama Lazio maçı öncesi basın toplantısı ama Florya'da bir idman olabilir. Bu konuya ben de Fatih Hoca'nın diyeceklerini merak ediyorum açıkçası.
Necati Ateş de hazır görünüyor aslında maçları yönetmeye.
Doğru. Selçuk İnan da var orada.
Selçuk İnan da var.
Ben Selçuk İnan'ı zaten hep inandım, öyle söyleyeyim.
Evet.
Futbolcuyken çok büyük futbolcu oldu. İşte medya yönetmek çok önemli. Selçuk bunu yapmadı. Daha geri planda kalmayı tercih etti.
Kesinlikle.
Bugün hep Melo Fernando diyoruz. Galatasaray'ın Selçuk İnan gibi de bir oyun aklı yok. Selçuk çok çok özel bir oyuncuydu. İşin teknik adamlık kısmında da ben Selçuk'a çok inanıyorum. İyi yerlere gelecek. İşte Emre Belözoğlu'nu Başakşehir'de görüyoruz.
Evet.
Selçuk'un Emre Belözoğlu gibi olmaması için ben bir sebep görmüyorum. O donanımı, o zekasını biliyorum, görüyorum. Bakalım ama kolay değil Melisa yani. Fatih Terim önemli bir figür Galatasaray için. Geçmiş sezonlar bizim bu maçlara şüpheyle yaklaşmamıza neden oluyor, öyle söyleyeyim. Oradaki Fatih Terimsiz istatistikler ortada çünkü.
Evet, bu taraftarı da etkileyecektir diye düşünüyorum. Taraftarın yaklaşımını da etkileyecek diye düşünüyorum. Hatta taraftar demişken aslında şuna da değinmek istiyorum. Birazcık geriye dönmüş olacağım ama Galatasaray taraftarının Marsilya maçı öncesinde Diagne'ye yapmış olduğu da bir destek vardı aslında. Onunla ilgili neler söylemek istersin? Yani çok büyük bir moral motivasyon oldu çünkü bence.
Hatta boş kaleye kaçırdığı bir golün ardından da Diagne'ye moral.
Evet.
Taraftar forvet görmek istiyor artık. Halil'den ziyade ama Diagne ama Muhammed orada bir santraforun oynamasını istiyor.
Evet.
İşte bugün Fenerbahçe golcüsünü arayamadığı için bir yıldır bu noktada istediği hedeflere ulaşamıyor.
Bu sıkıntıyı çekiyor.
Beşiktaş ne kadar Aboubakar'ın boşluğunu doldurabildi. İşte Trabzonspor onu bir şekilde Abdullah Avcı sayesinde Cornelius Djaniny'i idare etmesini biliyor ki Sörloth'u çok aradılar Trabzonspor üzerinde geçen sene.
Evet.
Bu ligde santrafor performansı hem şampiyon takımları hem küme düşen takımları belirliyor, öyle söyleyelim. Taraftar Diagne üstüne Marsilya'da da çok güzel oynadılar. Şimdi Guendouzi'yi bitirdiler, öyle söyleyeyim. Ki ben yani Aslantepe'de bu denli anormal tepki en son Arda Turan hatırlıyorum. Başakşehir formasıyla bir döndüğü zaman ki o maçı da Galatasaray kazanıp şampiyonluğa gitmişti. Taraftar enerjisini çok iyi verdi. Fenerbahçe'nin ilgisine takılı kalmalılar, bence bu çok önemli. Artı geldiler yani 40'ın üzerinde 45 bine yakın bir taraftar vardı. Taraftar olduktan sonra Galatasaray bir şekilde maçlara zaten 1-0 önde başlıyor. Tekrardan iç sahada bir seri başlar diyorum ben artık taraftar oldukça.
Evet, hem Türkiye Ligi'nde önümüzde oynanacak maçları hem de Lazio maçındaki Galatasaray'ı gerçekten merak ediyoruz. O maçlardan sonra da zaten seninle konuşmaya devam edeceğiz ama yavaş yavaş yayını noktalamadan önce son olarak aktarmak istediğin, paylaşmak istediğin notların olur mu?
Şimdi yeni Malatya maçı ben yine aynı 11 bekliyorum açık söyleyeyim Melis. Hani bu kadar iyi oynayan takım Marsilya maçının 11'ini bekliyorum.
Marsilya maçının 11'ini mi bekliyorsun?
Yani Fatih Hoca'nın kolay kolay tabii ki orada Sumudica ile Malatya'nın artık ama üçlü kimine göre beşli savunması, belki orada hani forvet sayısını arttırabilirsiniz.
Evet.
Çift oraya çıkabilirsiniz ama ben kolay kolay Marsilya maçında kazanan 11. Burada tabii bir cumartesi günü Malatya'ya seyahat öncesi Kerem'le Cicaldau'nun durumunu görmek gerek. Cicaldau çünkü belli bir fedakarlık yaparak oynadı. 50. dakikada zaten kenara geldi. Risk alarak oynamıştı, öyle söyleyelim.
Evet.
Ama Fatih Hoca'nın eğer tabii ki Cicaldau ve Kerem'i ben ayrı yere koyuyorum.
Maçın mimarlarından biriydi ama gerçekten. Evet, kesinlikle.
Kolay kolay Fatih Hoca artık bu saatten sonra ben Diagne'yi, Muhammed'i yani Halil'li başlamaz diye düşünüyorum artık. Hani forvet hattında şu formunu koruduğu müddetçe Diagne olur. Diagne biraz tökezlediğinde Muhammed işin içine girer diyorum.
Evet.
Yine aynı formasyon bekliyorum. Sağlam ve orta saha Taylan, Berkan, Cicaldau. Defans dörtlüsü zaten kolay kolay değişmez ki dün iyi bir sınav verdiler bu anlamda. Artı Lazio maçı. Lazio maçın ayrı bir hikayesi olacak ama şunu hatırlatalım. Beraberlik Galatasaray'ı lider çıkartıyor. Liderliğin de çok önemi var Melisa. Örnek verelim, Beşiktaş'ın grubundan gelecek Dortmund'la mesela eşleşmiyorsunuz. İkinci olursanız Dortmund'la eşleşip o bütün hava bir anda sönebilir.
Evet. Sönebilir.
Niye? Dortmund sonuçta kendini Avrupa Ligi'ne konsantre ettiğinde finale gidebilecek bir kadro kalitesi var.
Kendini kanıtlamış bir kadrosu var şu anda.
Kadro kalitesi Avrupa Ligi'nin üstünde bakarsak.
Kesinlikle.
O yüzden hani ikinci olmamak önemli. Beraberlikte Galatasaray'ın almaması için bir sebep görmüyorum Lazio'dan. Çünkü oynadığı oyun Avrupa Ligi'nde 5 maçtır ki Marsilya maçında zirve, pik yaptı diyebiliriz. Bakalım şu an için Fenerbahçe'nin ilgisi Marsilya zaferiyle diyorum. Bunu ben zafer olarak görüyorum. Unutuldu ama Malatya maçındaki performans önemli çünkü ligde ciddi bir kötü gidiş. Artı Trabzonspor'la da puan farkı 12 oldu artık o puan.
Evet. Ama Fatih Terim henüz umudunu kaybetmiş değil. Yani en azından açıklamaları bu yöndeydi.
Doğru. Yani Ocak ayı içinde planlar var.
Evet.
Onları da ilerleyen programlarda muhakkak transfer neler olur konuşuruz.
Paylaşacağız.
Ama bir gerçek var. Trabzonspor iyi gidiyor ve Trabzonspor fikstürü olarak da Galatasaray'a kıyasladığım zaman iki takımın fikstürünü daha önü açık gibi gözüküyor.
Kesinlikle. Yani fark açarak devam ediyor şu anda Trabzon çünkü.
Galatasaray yani evet Başakşehir'den 8 puan geriden geldi.
Evet.
Pandemi öncesi, pandemi olmasa belki Galatasaray şampiyon olacaktı. 10 puan gerisinden geldi Sivasspor'un ama iş sadece Trabzonspor'un 12 puan gerisinde kalmanız değil. Bugün itibariyle derbiyi kaybettiniz, Fenerbahçe sizin önünüzde.
Evet.
Artı Olympiakos'a kaybettiler. Avrupa Konferans Ligi'nden ziyade Fenerbahçe'nin önceliği lig olacak. Trabzonspor tek kulvarda gittiğinden zaten ligde bu kadar arayı açtı. Beşiktaş Avrupa defteri kapandı. Sadece lige döndü ki Sergen Yalçın'ın açıklamanı takip ettim. Son Ajax maçından sonra artık hani lig diyor.
Evet.
Belli oraya verecek %100'ünü. Kolay değil bu kadar takımları alt edip tekrar hedefe ulaşmaz ama Galatasaray için ben zaten bu seneki hedefin artık birinci hedef Avrupa olmalı. Avrupa Ligi'nde gidebildiği yere kadar gitmeli. Bu kadro Süper Lig'de şampiyon olmasa da yani ben örnek de vereyim. Bilic'in Beşiktaş'ı, Aykut Kocaman'ın UEFA'da yarı final oynayan Fenerbahçe'si. O takım sonra Ersun Yanal'ın Nisan ayında şampiyon oldu.
Evet.
Bilic'in Beşiktaş'ı da Şenol Hoca, yani bu takım da muhakkak Galatasaray bu sezon olmasa da önümüzdeki 2 yıl yani tarih 2023, 2024 muhakkak şampiyon olur. Bu kadro korunup bir iki nokta dokunuşla öyle söyleyelim. İyi yolda Galatasaray Avrupa özelinde ligde iyi değil. Ligdeki gidişatı olumluya çevirmek de Fatih Hoca'nın elinde ama bakalım tribünde olduğu maçlarda bunu ne kadar başarabilecek? Burada konuşmaya devam edeceğiz.
Peki Mehmet Özcan, teşekkür ediyoruz bugün bizlerle birlikte olduğun için.
Ben teşekkür ediyorum.
Galatasaray gündemini Mehmet Özcan'la birlikte konuştuk. Yeni gelişmeler oldukça sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Bir sonraki yayınımızda görüşünceye dek hoşça kalın.